Evet. Ee, soruda demiş ki iki üzeri x artı dört üzeri x artı sekiz üzeri x otuz dokuz ise x kaçtır? Şimdi öncelikle buraları bir ikinin kuvveti şeklinde yazalım. iki üzeri x artı dört ikinin karesi olduğundan iki üzeri iki x, sekiz de ikinin kübü olduğundan iki üzeri üç x, o da eşittir otuz dokuzdur. Şimdi buraları şöyle yazabiliriz. iki üzeri x artı iki üzeri x'in karesi artı iki üzeri x'in kübü, o da eşittir otuz dokuz. Şimdi biz burada iki üzeri x'e t diyelim. Dolayısıyla burası ne oldu? İse t artı t kare artı t küp, o da eşittir otuz dokuz oldu. Bu otuz dokuzu da sola atarsak t küp artı t kare artı t eksi otuz dokuz, o da eşittir sıfır şeklinde üçüncü dereceden bir denklem geldi. üçüncü dereceden denklemlerin kökünü bulmak için belli bir formülümüz yoktu. Dolayısıyla burada mesela t eşittir üç verirseniz t o da eşittir üç için üçün kübü yirmi yedi, dokuz artı üç eksi otuz dokuz, o da eşittir sıfır mı? Evet, şurası zaten ne yapıyor? Şurası zaten otuz dokuz yapıyor. otuz dokuz eksi otuz dokuzdan sıfır. Demek ki t eşittir üç şu polinomun, bu bir polinomdur. Bu polinomun bir köküdür. Dolayısıyla t eksi üçe bu polinomun tam bölünmesi lazım. Yani şöyle yazabiliriz. T küp artı t kare artı t eksi otuz dokuzu biz t eksi üçe böleceğiz. Kaç kere vardır? T kare kere. T kare ile t'yi çarptım. T küp. T kare ile eksi üçü çarptım. Eksi üç t kare. Burayı eksiyle çarpıyorduk. T küpler birbirini götürdü. üç t kare. T kare daha dört t kare artı t eksi otuz dokuz yaptı. Kaç kere vardır? Artı dört t kere. dört t ile t'yi çarparsam dört t kare eksi dört kere üç on iki t. Burayı eksiyle çarparsak böyle olacak. T kareler birbirini götürecek. on üç t eksi otuz dokuz kaldı. Şuraya da on üç yazarsak on üç t eksi otuz dokuz. Şurayı da eksiyle çarparsak kalan sıfır. Bunlar birbirini götüreceği için. Yani biz dolayısıyla t küp artı t kare artı t eksi otuz dokuzu neydi? Şu kısımla şu kısmın çarpımı ve kalanın eklenmesi şeklinde yazabiliyorduk. T eksi üç t kare artı dört t artı on üç, kalanımız sıfır olduğu için yazmadım. Şu polinomu bu şekilde yazabilirmişiz. Zaten t eşittir üç. Bizim bunun neydi? sıfır eşit olmasını istiyorduk. Burada zaten bir kökü bulduk. T eşittir ne bulmuştuk? üç bulmuştuk. E şimdi şuraya bakalım. Şu kısma. Bu ikinci dereceden denklem değil mi? Bunun bir deltasına bakalım. Delta, delta neydi? B kare eksi dört A C. dördün karesi on altı eksi dört çarpı A'sı bir C'sine on üç. Ee, burada dörtte de on üçü çarparsanız elli iki geliyor. on altı eksi elli iki. Yani buranın deltası neymiş? Sıfırdan küçükmüş. Delta sıfırdan küçükse bu ne demek? Reel kök yok demek. Demek ki şu kısımdan kök gelmeyecek. Demek ki tek kökümüz neymiş? T eşittir üçmüş. E biz neye t demiştik? iki üzeri x üçmüş ise buradan x'i çekersek logaritma iki tabanında üç bizim denklemimizin çözümüymüş.